Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda karşımda hile var. Ee, ücretli bir hile kullanıyor arkadaş. Derken benim nereden geleceğimi tabi biliyordu. Burada hata yaptım bir yandan.
Bak sen.
Direkt çıkmakla. Canım yok. Ben o kadar vurdum var ya. Ee, bu P U B G Mobile'de böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Sebebi neyse bilmiyorum. O zaman yargı başlasın oradan. Bakalım hileyi bile diz çöktürebilecek miyiz? Görelim. Oo bak speed açtı burada ya. Belli oldu direkt zaten. Bakalım kim kazanacak? İyi olan kazansın şimdi.